Bodrum Yaşam Vakfı'nın Oasis'te düzenlediği şenlik renkli görüntülere sahne oluyor. Bodrum ve çevresinde yaş alan katılımcı bölge halkının daha mutlu, daha sağlıklı ve daha üretken olabilecekleri ortam ve imkanları oluşturmak amacıyla 7 yıldır faaliyet gösteren Bodrum Yaşam Vakfı, 19-20-21 Mayıs tarihlerinde Oasis'te şenlik düzenliyor. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda başlayan zengin içerikli şenlikte, vakıf kursiyerlerinin gerçekleştirdiği ses ve dans sahne performanslarının yanı sıra ilçede üretilen eserlerin satışının yapıldığı tasarım pazarı bulunuyor. Atatürk resimlerinin ressam Ali Olgun tarafından canlı olarak resmedildiği etkinlikte ayrıca ebru çalışması, jimnastik gösterisi, dans gösterileri, müzik dinletileri sunuluyor, çekilişlerle hediyeler veriliyor. Vakfın Yönetim Kurulu Başkanı Aytekin Cengiz Macun, vakfın kuruluş amacından da bahsederek şunları dile getirdi.
2016 yılında 32 arkadaşımızla birlikte bir araya gelerek Bodrum'a bir yaşam köyü kurmayı amaçladık. Bu nedenle de vakfımızı kurduk. Vakfımız 12 Mayıs 2017 yılında resmi gazetede karar yayınlanarak resmileşti. Ondan beri de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Henüz köyümüzü kuramadık ama Bodrum Yaşam Okulu'nu kurmayı başardık. Ve bugün de vakfımızın şenliğinde okulumuzun öğrencileriyle birlikte 19 Mayıs'ı kutlayarak şenliğimizi başlatacağız. Bodrum Yaşam Okulu'nun öğrencileri 50 yaş ve üzerindeki Bodrumlu emekliler, çalışanlar, zamanını bize ayırmak isteyenlerle. Etkinliğimiz 3 gün sürecek. Bugün 19 Mayıs'ı üyelerimizin, öğrencilerimizin torunlarıyla birlikte kutlayıp bir gün sonra onlara katılım belgelerini verip kep atma töreni yapmak ve üçüncü günde gönlümüzce daha rahat bir şekilde eğlenerek 3 günümüzü geçireceğiz. Bu 3 gün zarfında Bodrum'un sevilen sanatçılarını izleyeceksiniz ve öğrencilerimizin oluşturduğu etkinlikler var. Bunlar Neşeli Şarkılar Koromuz, Tai Chi, Qigong gösterimiz, sirtaki çökertme gibi dansları içeren Ege Dansları grubumuz. Sanıyorum Bodrumlu vatandaşlarımızla beraber güzel 3 gün geçireceğiz burada.